Merhaba sevgili dostlar. Deadpool ve Wolverine'e çok az sayılı günümüz kaldı ve kanalda bütün X-Men içeriklerini konuşuyoruz biliyorsunuz. Kaldı iki Deadpool filmi ve en önemlisi e, Deadpool Corps nedir? Bildiğiniz üzere Deadpool ve Wolverine fragmanında Lady Deadpool, işte Köpek Pool gibi karakterler görüyoruz. Peki bunlar nedir? Çizgi romandaki karşılığı nedir? Nereden alıntıdır? Deadpool Corps denen ekip nedir? Size çok kısa bir şekilde anlatacağım. Çünkü zaten çizgi romanda da tek bir sayıda anlatılmış kısa bir hikayeleri var. E, Deadpool Corps özetinde e, multiverse'lerden topla, toplanmış e, çeşitli Deadpool'ları, Deadpool varyantlarını içeren bir ekip. Peki amaçları ne? E, şimdi onu açıklayalım. Bizim Deadpool'umuz yani e, Dünya altı yüz on altıdaki bildiğimiz Wade Wilson'ımız e, Contemplator e, adlı bir karakter tarafından, o da yaşayan en eski varlıklardan bir tanesi. İşte Big Bang olduğu zaman bizim e, universe'ümüz, yani bizim evrenimiz yaratıldığında kendi evreni ve ırkı yok olan, yani en azından öyle bilinen, çünkü orijini de kayıp olan bir karakter. Çok çok eski ölümsüz tanrı gibi böyle bir işte Celestial'lar falan gibi bir varlık. O işte kurtulmayı başaranlardan, yani bilinen bir tanesi. Deadpool'u çekiyor ve şey diyor işte Menace diye bir Galactus benzeri işte buluttan oluşan ve dünyaları yiyen, işte evrenleri yutan bir varlık var. Deadpool'dan yardım istiyor. Deadpool diyor işte ekibini kur, multiverse'lerden varyantlarını bul e, ve işte dünyayı, evreni kurtar. Şimdi diyeceksiniz ki niye Deadpool? Niye olmasın yani Deadpool hikayesi sonuçta, çok da şey yapmamak lazım. Ciddiyetle okumamak lazım. E, o da gidiyor işte Dogpool, Zombie Pool var, e, Kid Pool var, Lady Deadpool var. Bunların hangisini, kaç tanesini filmde görürüz bilmiyorum. E, filmde de muhtemelen e, bizim bu Contemplator yerine e, zaman askerlerini koyacaklar. Loki'de gördüğümüz işte bu zamanı koruyan tipler vardı ya, T V A. T V A'yı koyacaklar. T V A Deadpool'dan yardım isteyecek. Deadpool artık Deadpool Corps'u mu çağırır? İşte Wolverine'i neden çağırıyor? Falan filan hepsini karıştırıp bir şekilde e, bize verecekler. Deadpool Corps'u bilmenizin faydası da herhalde budur. Yani çizgi romandaki bu mevzuyu bir şekilde değiştirip filme yedirmişler. Kimdir bu Dogpool? E, Dogpool yani köpek pool, bir tane evrende Maskara X projesi denilen, yani kendi evreninde bir proje var. Weapon X projesi gibi. O da adından da anlayacağınız üzere bir işte kozmetik bir ürün şey tarzı bir şey yani. Ee, insanlara işte eternal, sonsuz gençlik vermesini sağlayacakları bir şey üretmeye çalışıyorlar. Dogpool üstünde deneyler yapıyorlar. Bu deneyler sonucu Dogpool aynı Deadpool gibi işte tuhaf bir hale geliyor ama ölümsüz oluyor. Daha sonrasında bunu kullanıp at, atıyorlar. Sirk tarafından bulunuyor. Bu sirk de bunu işte fırlatıyor. Bir topun içine koyuyor, fırlatıyor. Bunu böyle çeşitli şeylerde kullanılıyor, kullanıyorlar ölmedikleri için. Tam o sırada bizim Deadpool geliyor. Bunu Deadpool Corps'a e, takımına alıyor ve Bir neticede de kurtarmış gibi bir şey oluyor. Headpool e, bir zombi kafası. Deadpool'un kafası ama zombi versiyonu. O da bütün Marvel karakterlerinin zombi olduğu bir evrenden geliyor. Ama bedeni yok. E, zombi kafası olarak gidiyor. E, komik olan tarafı da bir tane kafasında pervane olan bir şapka takıyor ve onu beyniyle kontrol edebiliyor, düşünceleriyle. Öyle de uçarak gezebiliyor. Çünkü neden olmasın? Yani Deadpool çizgi romanı, yine çok bir mantık aramaya gerek yok. Sırada Kidpool'umuz var. Kidpool kimdir? Ee, yine başka bir evrende X-Men okuluna ayak uyduramayan Deadpool'un çocukluk hali. Asla hiç kimseyle anlaşamıyor. Sürekli kavga çıkartıyor. Herkesi gıcık ediyor falan filan. Çünkü yani Deadpool sonuçta. Uyum sağlayamıyor. Ee, Danger Room'dan da iki tane lightsaber gibi, ışın kılıcı gibi e, kılıçları var. Aslında ışın kılıcı direkt yani. Onları da çalıyor falan. Onlarla işte kendini onlarda ustalaştırıyor falan. Tam o sırada okulu terk edecekken tam o sırada bizim Deadpool geliyor. Bunu da hadi gel diyor sen de takıma. Çünkü neden olmasın, Deadpool çizgi romanı. Ve gelelim Wanda Wilson'e, yani Wanda Wilson, Lady Deadpool. Lady Deadpool kimdir? Lady Deadpool da Deadpool'un e, Headpool'u kaçırırken karşılaştığı yine bir başka bir Deadpool varyantı ama bu sefer kadın olarak karşımıza çıkıyor. Ee, onu General Amerika ile kapışırken görüyoruz. Tek kolu demir olan Kaptan Amerika'nın o dünyadaki bir varyantı. Ama tek farkı orada Kaptan Amerika faşist ve Amerikan devletine faşist bir yönetim e, konusunda yardım ediyor falan. Yani bir derece kötü gibi bir şey. Bir derece kötü gibi bir şey. E, tam onu durdurmaya çalışırken işte General Amerika Lady Deadpool'u ele geçirecekken bizim Deadpool geliyor. Onu da ekibe katıyor. Ve böylece Menace denen işte dünyalardaki bilinçleri yutan o Galactus versiyonu, yani Galactus'un bilinçleri yutan versiyonu gibi bir şey diyeyim. Ee, dediğim gibi başta buluttan oluşuyor falan. Ee, onu durdurmaya gidiyorlar. Çünkü neden olmasın? Çünkü Deadpool. Yani Deadpool Corps'ta kısaca özetlemek gerekirse böyle bir şeydi. Çok uzun değil. on on iki sayı falan olması lazım. Bulursanız alıp okuyabilirsiniz. Ee, yani okumaya değer mi? Deadpool çizgi romanları komik, yani karikatürize e, karakter olduğu için her zaman okunabilir. Ama böyle ciddi işte o aman tanrım nasıl bir şey okudum gibi bir şey hiçbir zaman olmuyorsunuz. Yani neticede ben işte Carnage versus Deadpool gibi bir şey okumuştum zamanında. Orada bile yani Carnage'ın izini e, saçma sapan şeylerden süren, böyle ne bileyim McDonald's tarzı bir yere gidiyor. Ketçap dökülmüş. İşte Carnage'a benzemiş, işte hafif silüeti falan. Hmm, Carnage buradan geçmiş falan gibi böyle aptal aptal şeylerden <laughs> Carnage'ın izini sürebilen falan bir karakter. Deadpool'u size anlatmama gerek yok. Nasıl bir karakter olduğunu biliyorsunuz. Oradan da işte okuyup okumamız gerektiğini çıkartabilirsiniz. Ee, bakalım filmde nasıl işlemişler. Onu da çok merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir çizgi roman özetinde e, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada e, Logan'ın da Logan hikayesinden de birçok şeyin Deadpool Wolverine'de alıntılandığını görebiliyoruz fragmanlardan. Logan E, Old Man Logan çizgi roman özetime de e, bakmayı unutmayın kanalda. Tekrar hoşçakalın.